Trafik denetimini gören alkollü sürücü hemen yan koltuğa geçip sürücü değil yolcuyum iddiasında bulundu. Ekipler tarafından fark edilince de arabayı sürdüğümü ispat et dedi. İşte duyanları şaşırtan o polemik efendim.
Benim araba sürdüğümü gördün mü? Abim gördün mü? Abim sen ben arabayı sürdüğümü gördünse konuş.
Alkollü araç kullandı. Ekipleri görünce yolcu koltuğuna geçti. İnatçı sürücü ekipleri dakikalarca uğraştırdı. Erzurum'da trafik denetleme ekipleri alkol denetiminde. Polisleri gören kamyonet sürücüsü Ferdi Karadeniz uygulamaya girmedi. Aracını sağa çekti, yolcu koltuğuna geçti. Durumu fark eden ekipler aracın yanına gitti. Kimliğini vermek istemeyen Karadeniz alkol metreye de üflemek istemedi.
Sen.
Uygulama noktasının gerisinde durdunuz, yan koltuğa geçtiniz. Bakın ıssız alanda diyorsunuz ki diyorsun.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sen çıkartıyorsun bunu. Kardeşim sen beni gördün orada oturuyordun. Abi sen ben arabayı sürdüğümü gördünse konuş.
Sen yolcuysan sürücü nerede sorusuna eve gitti cevabı verdi.
Yani tamam da sen eve gidip de işin halledecek zaman mıydı?
Evet, araç sahibi de kendisi.
Ama ben haklıyım.
Ekiplerin güçlükle ikna ettiği sürücü sonunda alkol metreyi üflemeyi kabul etti ancak tartışma devam etti.
Alkol metre üfler misin beyefendi? Buyurun. Devam edin, üfleyin. Tamam.
Abim ben arabayı sürmedim, bana ceza yazamazsın sen. Benim araba sürdüğümü gördün mü? Abim gördün mü?
Karadeniz'e ehliyetsiz ve alkollü araç kullanmaktan ceza uygulandı. Ehliyetine 2030 yılına kadar el konuldu.
İkinci kezden alkolden işlemi var.
Bunun hakkı sizden sorulacak. Sen beni arabanın direksiyonunda yakalasaydın yerden göğe haklı.
Birinci kez, bu da üçüncü kezden olacak. 45'te ceza puanı var.
Ne çekirsen yiyeceksen sıfatından ha.